Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şurada öncelikle şunu söyleyeyim. Büyük bir maske var. Maskeler düşüyor. Bir maske düşecek. Hem de böyle senin ayağının dibine düşecek. Yani senin arkandan iş çevirmeye çalışan birisi varsa buna çok pişman olacak. Çünkü her şeyi böyle yüzüne yüzüne vuracaksın. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Ummadığın anda gelen bir haber seni birazcık üzmüş. Yani belki hanenin içinde, yuvanın içinden olan bir haber değil ama yani burada aldığın bir haber böyle seni gerçekten çok fazla üzmüş. Yani böyle telefonlar, konuşmalar, bir sürü şeyler geçiyor birbirine bağlantılı. Bayağı seni etkilemiş. Yani senin hanenle ilgili değil ama eşin tarafı olabilir, tanıdığın arkadaşın tarafı olabilir. Seni bu olay biraz etkilemiş diyebilirim. İnşallah aldığın haber o kadar kötü değildir ya da kötü olmaz. Evet, her ihtimali düşünüyorsun, alıyorsun, veriyorsun. Hani un kasesi gibi, un kovası gibi birinden alıp öbürüne koyuyorsun. Yani burada bir bereketi arttırmaya çalışıyorsun gibi. Bir bereketle ilgili, bir birikimle ilgili o şekilde. Evet, eskiden kalan bir gözyaşı, sizi ağlatan birisi tekrardan böyle ortaya çıkabilir. Ama onun o zaman güçsüzmüşsün, susmuşsun. Ama şu anda onun hak ettiği dersi veriyorsun. Lafınla da olsa, sözünle de olsa. Yani benim seninle işim olmayacak dediğim bir şey. Yeni bir hane, yeni bir yuva kurmak isteyen birisi var. Yani kendini çok yalnız hissediyor. Kalabalıklar içinde bile yalnızlık olur sevgili arkadaşım. O şekilde hissediyorsun. Ama yeni bir hane, yeni bir yuva, bu kuracağın yuva yani belki biraz zaman alacak. Önünde biraz zaman dilimi var gibi. Ama bu şöyle söyleyeyim, seni gerçekten evet ben aradığımı buldum dediğin bir huzurun, bir yuvan, bir ilişkin olacak. Evet, şimdi bir alanda 3 kişisiniz. 3 kişi böyle ortak kafa dengisiniz. Bir konuşma yapıyorsunuz. Birbirinizi gördüğünüz için de mutlusunuz. Ama orada konuşulan bir konu sanki böyle bir sır gibi dışarı çıkmaması gerekiyor. Sanki sizin üçünüzün arasında kalması gereken bir konu gibi. Buradaki konuşulan sanki ölene kadar bizde kalacak dediğin bir şey. Evet, şimdi burada 5 tane böyle kova var. Yan yana 5 tane kova var. Beşli bir zaman diliminde bir bereket, o kovalar dolacak. Yani burada 5 gün 5 saat bilmem 5. ay bilemiyorum ama burada gerçekten o kovaları Dolduracaksınız. Bereket alanınızı gördüm. Evet, kendi yeteneğinizi ön plana çıkaracaksınız. İşinizde, gücünüzde olabilir, hanenizde, yuvanızda böyle ışık saçacaksınız. Peş peşe olacak güzel olaylar var. Seni de etrafındakilerini de çok çok mutlu edecek. Evet, şimdi parayla ilgili bir para gündemi var ya. Sürekli konuşulan bir para gündemi var. Hanende, yuvanda ya da böyle eşinle, çocuklarınla konuştuğun bir para gündemi var. Sizi zorlayan bir şey bu parayla birlikte sizi rahatlatacak. Belki de onun için diyebilirim. Evet, şimdi burada iki tane fil kulağı çıkmış arkadaşlar. İki tane kocaman fil kulağı var. Fil kulağı yakın zamanda duyacağın büyük şeyler ya da böyle kafana göre yapacağın bir işin küçükken büyümesi, işinin gücünün büyüyüp devleşmesiyle ilgili olabilir. Bu seni çok hafifletecek, her şey yoluna girecek gibi. Gerçekten seni hafifletecek olaylarla karşı karşıya kalacaksın. Yani artık benim de gülme zamanım geldi diyeceksin. Uzak yerlere gitmişsin, bir derdinin çaresi gibi ya da ailenden birisinin bir derdinin çaresi gibi hanenden, yuvandan uzaklaşmışsın. Tekrardan olacak diye korkularım var ama böyle bir şey gözükmüyor. Yani böyle gidip halledip döneceksin. Gidip halledip ya da döndün şu anda, acaba tekrar olur mu diye korkularım var. Öyle bir şey olmayacak. Bir kişinin ihanetini duyacaksın. Yani belki yorumsuz kalacaksın ama duyduğun o ihanet seni biraz etkileyecek. Yani olmaması gereken şeyler gibi. İki kişi arasında da böyle bir ayrılıkla ilgili bir konuşma var ya da bir anlaşma, bir uzlaşma var. Ama yolunda gider mi? Vallahi seni şok edecek bazı şeylerle karşılaşabilirsin. Birdenbire karşındaki insan geri çekilebilir, sözünden dönebilir. Evet, anlaşmalı biz boşanırız ya da anlaşmalı biz ayrılırız dediğim bir şeyde geri çekilebilir. Sürekli uyardığım bir kişi var. Yapma, etme, kimseye güvenme gibi. Sürekli böyle ağzında laf var. O da karşında duruyor ama bildiğini okuyor. Sürekli uyarıyorsun. Bak hata yapıyorsun, yapma. Bu iyi bir şey değil diyorsun ama o sanki sen onu kıskanıyorsun ya da işte sen onu baskılıyorsun gibi algılıyor. Ama dönüp dolaşıp senin dediğin noktaya geliyor. Büyük bir alanın var ama bu alanında peş peşe olacak, şöyle söyleyeyim. Yani görüşmeler var, anlaşmalar var.
Öyle bir sarılmışsın ki bir işin ucuna, ya alacağım ya koparacağım, olacak ya olacak ya olacak. Evet, burada da böyle gördüğüm böyle öyle güzel bir şey var ki bir kaktüs var. Kaktüs arkadaşlar kalıcı, bir işinde gücünde tuttuğunu koparan, kalıcı olan. Bu terfin de olabilir, paran da olabilir, yeni bir iş bağlantısı ile ilgili de olabilir. Ya da kendinle ilgili yeni bir iş yeri açma ile ilgili de olabilir. Yani güçsüzken güçlü bir konuma geçeceksin. Bu seni gerçekten böyle inanılmaz rahatlatacak. Yani böyle bir güçlenme yaşayacaksın. Evet, şimdi şu alanda üzüldüğün şeyleri arkada bırakmak istiyorsun ama öyle bir şey var ki şurada ellerini açmışsın, böyle senin hakkını yiyen birisi var, hakkımı asla helal etmem diyorsun. Yani böyle baskı yapıyorlar sanki helal et diye. Ama hiç helal etmeyi düşünmüyorsun. Demek ki çok canını yaktı. Ne diyebilirim ki? Evet, şimdi şöyle tabağımıza bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım, bazı insanların önünde duruyorsun. Olacak bazı olaylara kendin engel oluyorsun. Hani burada kendin çözümleyeceğin bir olay ama başkalarına da iyilik ediyorsun ve yardımcı oluyorsun o şekilde. Evet, burada bir alışveriş, bir böyle kıyafet mi, çocuklarına mı, kendine mi bir alışveriş gündemin var. Hani böyle arka arkaya gidiyorsunuz, ailecek gittiğiniz böyle bir nokta gibi. Evet, burada bir ahtapot var arkadaşlar. Parayla ilgili güçlenme zamanı gibi. Ve ahtapot kolları büyük olan ve para gücü büyüyecek olan bir insanda simgeler. Evet, ters bir insan var. Böyle sen ne yaparsan yap o bildiğini okuyor. Ters bir insan var. Onunla hala uğraşıyorsun. Ve doldurmuşsun bazı şeyleri, o kadar içine, yüreğine doldurmuşsun ki. Yani burada kızgınlıkların, öfken, artık uğraşmak istemiyorum kimseyle diyorsun ama yine uğraşmak zorunda kaldığın olaylar var. Ne diyebilirim? Hayırlısı olsun inşallah. Allah yardımcın olsun. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.